Sucre'den selamlar. Burası şehir mezarlığı. Mercado Municipal gezelim mi? Arjantin tebrik ediyoruz. Simon Bolivar Parkı. Bolivya'nın başka bir şehri Sucre'den selamlar. Ee, burası Bolivya'nın büyük şehirlerinden biri. Başkent değil, başkent La Paz. Ama burası e, Bolivya'nın anayasal başkenti diye geçiyor. Bolivya ilk e, bağımsızlığını kazandığında anayasa burada yazılmaya başlamış. Hatta anayasanın yazıldığı Özgürlük Sarayı da var. Orayı da göreceğiz. Ee, yani burası çok büyük, evet büyük şehir ama diğer ülkelerdeki büyük şehirler gibi değil. Açıkçası Bolivya zaten e, şimdiye kadar gezdiğim ülkeler arasında küçük bir ülke. E, bir nebze daha az gelişmiş bir ülke. E, dolayısıyla şehirleri de buna bağlı olarak e, daha böyle küçük kasaba gibi yerler oluyor. E, çok güzel bir yer. E, mimarisi güzel, sokakları çok güzel. Böyle daracık sokakları var. E, gezmesi çok keyifli. Burası ana meydan. Plaza de Armas de yirmi beş Mayo. Yani daha önce Mayo Meydanı, Armas Meydanı gördük Arjantin'de, e, Şili'de. E, yine benzer isimlerle e, kurulan bir meydan, ana meydan. Etrafında yine katedraller var, kiliseler var. Sakin sakin gezmek için güzel bir yer. İşte o bahsettiğim Özgürlük Sarayı. Bolivya'nın anayasasının yazıldığı yer.
Burası şehir mezarlığı. Buenos Aires'te Recoleta mezarlığı vardı. Böyle kulübelerden, odacıklardan oluşan. Oraya benziyor. Burada da yine aynı benzer şeyler var. Benzer mezarlıklar var. Normal mezarlar da var bildiğimiz sıradan. Burada ama şey yok. Giriş ücreti falan yok, gayet açık. Girip gezebiliyorsunuz. Bir de şöyle odacık halinde olan yerler de var. Yani burası mezarlık değil galiba. Anıt bölümü gibi bir şey diye tahmin ediyorum. Yani ölen kişinin değerli eşyalarını koyarsın da Fanta niye var? İlginç. Her bölümde içecekler var. Yani alkollü, alkolsüz, su bile var mesela. Şurada su var. Sprite var. Yani değerli, sevdiği içecekleri koyuyorlar diye düşünüyorum ölen kişilerin. Burada Recoleta mezarlıklarından daha büyük mezarlık olan yerler de var. Böyle aile mezarlıkları. Yani sanki kilise gibi inşa etmişler. Bu sadece bir ailenin mezarlığı. Yine bir Mercado Municipal gezelim mi? Yani pazar yeri. Bakalım Bolivya'nın pazarında neler var. Tabi burası Mercado Central diye geçiyor ama aynı şey. Yine pazar yeri. Of, çok yoğun bir tavuk kokusu var. <laughs> Hiç kahvaltıda zeytin görmedim. Latin Amerika bölgesinde bir sürü zeytinci var. Kahvaltıda niye yok?
Hadi şurada bir şeyler içelim. Karışık söyledim. Mango, ananas, kivi. Ee, birkaç şey daha var ama bilmiyorum. Bir de galiba süt var. Güzel, lezzetli. O kadar Arjantin'de gez, final maçını Bolivya'da izle. Üstelik Arjantin e, kupayı kazansın. Olsun, gönlümüz Arjantin'den yanaydı. Yalnız son on yıldır falan ya futbol hiç izlemiyorum, takip etmiyorum. Ben bile heyecanlandım, gerildim. Sağlam maçtı. Fransa biraz zorladı ama Arjantin aldı. Arjantin tebrik ediyoruz. Ee, şimdi burası Simon Bolivar Parkı. Simon Bolivar normalde Kolombiya'nın kurucusu. Ee, ama çevresindeki ülkelere de, yani Venezuela, Peru, Bolivya gibi ülkelere de e, mücadele vermiş bağımsızlığı için İspanyollara karşı. O yüzden sevilen bir lider. Bu parka da oranın, onun adını vermişler. Ee, güzel, sakin bir park. Pazar olduğu için mi yoksa her gün mü var bilmiyorum. Standlar kurulu. Ee, böyle bir şeyler satan, hediyelik eşya falan satan e, standlar var. Burayla Sucre'yi de bitiriyorum. Ee, yarın, daha doğrusu bu akşam Sucre'den ayrılıp başkent La Paz'a geçiyorum. La Paz'da devam edeceğiz.
Negra, cuando tú bailas tiembla toda la tierra. Con cada paso de tu caminar.
Pazar günleri ana meydanın etrafındaki caddeler trafiğe kapatılıyor ve gün boyu çocuklar ve gençler yerel dans gösterileri sergiliyor. E tabi yerel şarkılarla. Teliften dolayı dans eşliğinde çalan şarkıyı kapatmak zorundayım. Sadece görüntüleri verebiliyorum. Eğer yolunuz Sucre'ye düşerse bir pazar gününü mutlaka burada geçirin. Çok keyifli. Saatlerce onları izledim.
Negra, yo sé que te gusta el bullerengue y que lo bailas siempre en el solar, donde se juntan todos.